Merhaba arkadaşlar. İstanbul Muş yolculuğuna başlıyoruz. Aracımız B47 motor kodlu F30 320 dizel 2000 motor 190 beygir. Yolculuğumuz İstanbul'dan Muş'a olacak. Yaklaşık 1300 kilometre. Şu an Gebze'ye çıkıyoruz. Kuş pisliklerinin boyayı yakmaması için temizlenmesi gerekiyor. Bunun için de en pratik yöntem bir peçete alıp üzerine biraz su döküp bir 5 dakika bekledikten sonra silmek. Sonrasında tertemiz oluyor. Depomuzu doldurduk. Yol bilgisayarında sıfırlıyoruz. Yolculuk başlasın. Bu arada araç içi kameramız da aktif. Yolda kayda değer bir şey olursa çevremizi çekiyor. Sizlerle paylaşırım. Araçta iki kişiyiz. Bagajımız dolu. Klimamız ufaktan açık. İbo da açık. 100-110 devam edeceğiz. Çok karışan olmazsa yavaş yavaş gideriz. İlk durağımız Ankara olacak. Şimdi Kuzey Marmara Otoyolu'na bağlandık. Yavaş gideceğiz dedik de bir bakalım. Bir F10 gidiyor önümüzde. Onun önünde de bir A6 gidiyordu. Kameraları kontrol ettim. Şimdi peşlerinden gidiyoruz. Yetişiriz diye umuyorum. Tam gaz değilim bu arada. Tam gaz gidemiyoruz istesek de. Görüyorsunuz. Biraz daha sakin gideceğiz. Kendi yolumuzda. 120, 130, belki 140. Şu an yokuş aşağı rampa iniyoruz. Şu gergin arkadaşa bir yol verelim.
Sonra geri alalım. Pardon, spor almayı unutmuşuz. İyi geliyor ama. Biraz izin verdim gitmesine. Tünele giriyoruz zaten. Çıkışta tekrar bakacağız.
Ya ne dinleyeceğim ya? Ben yalan söylemem. Herkese yalan, sana yalan.
Basmayacağız diyoruz ama bir şeyler oluyor. 6.8'e geldik. Bu arada bu kullanım için, hani bu kullanıma göre 6.8, 6.6 hatta bence iyi. Benzinde sabitte gittiğim ortalamayla 3 dizelde 200'de 220'de gidiyorum. 2000 dizelin tadı sadece basınca değil, basmayınca da geliyor. Böyle dik bir yokuşu 1800 devirde 130'da tırmanabiliyorsunuz. 8. vitesteyiz. Şöyle dik inişlerde de viteste ayağınızı gazdan çekmek yerine, hani araca motor freni yaptırmak yerine boşa alıp sallayabilirsiniz. Bu şekilde hızınızı kaybetmemiş olursunuz. Yakıt tüketiminde olumlu etkisi olur. Eco Pro'nun da mantığı aslında bu şekilde zaten. Ayağınızı gazdan çektiğinizde boşa atar.
148 km saat ortalama. Tüketim 7.7.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Bizim gezegen o geri zekalı. Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Lan gelir misin lütfen?
Şöyle tesislerde dururken bir SQ8 yanaştı. 34 FB 1907. Sen SQ8'e 20 milyon verirsin ama F30 gelir 1,5 milyona kayış gibi durur. 240 kilometre geldik. Bir ara sürtüşmeler oldu. Ondan sonra 140-150 ile ilerledik. Ortalama 6.9 bence gayet iyi. Şöyle Skodacı bir arkadaş selektör attı. Yol verdik. Şimdi yol boşaldı. Muhtemelen 1-0. Gitmiyor çünkü. Hiç gitmiyor. Tekrar geçti. Yol istedi, yol verdik tekrar. Gidiyoruz peşinden. Tır mı bariyer mi? Ankara'dayız. Depomuzu doldurduk. Tam 1000 kilometre yolumuz var. Biraz daha sabit gitmeye çalışacağız. Çok basmayız artık. Gece sürüşü.
Ankara'ya çıktık. Yaklaşık 410 kilometre geldik. 6.6 ile. Hızlı geldik sayılır. Ortalama 120. Şöyle ortalama tüketimi de sıfırlıyorum sizlerle beraber. 1000 kilometre yolumuz var. Depomuz dolu. Devam ediyoruz. Kırşehir otobanındayız. Yollar boş, temiz. 140 civarı gidiyoruz. Şimdilik ortalama 5.7. Kırşehir'i geçtik. Mucur'dayız. 5.1 ile geldik netlerse. Tam 200 kilometre devam ediyoruz. Bu arada 140-150 ile geldik. Yani 130'un 140'ın altına düşmedik kolay kolay. Alpet'te durduk. Çay sorduk, çay yoktu. Sonra Yeşil Muş Ovası yanaştı yanımıza. Muavinle konuştuk, tanıdık çıktı. Birer bardak da çay aldık. Çayımızı içip devam edeceğiz. Kayseri'ye 60 var. Ufak bir mola vermiştik. Ortalama 5.1. Rahat rahat gidiyoruz. 404 kilometre geldik. Ortalama 4.9. Pınarbaşı'ndayız şu an. Malatya'ya 240 kilometre var. Uykumuz yok şimdilik, devam ediyoruz. Her yerde EDS var. Gürün'e geldik. 500 kilometre olmuş çıkalı. 4.8. Malatya'dayız. Ankara'dan 650 kilometre geldik. Bir 350 kilometre kadar daha yolumuz var. 130-140 geldik genelde. Ortalama düşüyor tabii ister istemez. Durakladık birkaç sefer. İstanbul-Muş yolculuğunu tamamladık. İstanbul-Ankara 400, Ankara-Muş 1000 kilometre olmak üzere toplamda 1400 kilometre geldik. Depoyu Ankara'da doldurmuştuk. 1011 kilometre gelmişiz. Ortalama 4.8 litreyle. Benzin ışığımız, mazot ışığımız hala yanmadı. İyi geldik. Çok da kasmadan geldik. 130, 140, 150. Yeri geldi 200. Bence iyi.
Yani ortalama bir depoyla 1100 kilometre gidebiliriz. Şöyle göstereyim. Menzilde 122 kilometre gösteriyor. Tek depoyla 1200 kilometre yakın gidebiliriz. Sakin kullanırsak 1300 bile gider. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aracın detaylı inceleme videosu gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.